Kurtalan Belediyesi Engelsiz Yaşam Kampanyası çerçevesinde ilçedeki her ay bir engelliye akülü tekerlekli sandalye hibe etmeye devam ediyor. Kurtalan Belediyesi bahçesinde düzenlenen törende 4. akülü araba Ömer Aydın adındaki 22 yaşındaki bedensel engelli vatandaşa hediye edildi.
Evet.
Ömer kemer atı tamam mı biraz?
Evet, tamam.
Çevresiz ne?
Kurtalan Belediye Başkanı Nevzat Karatay, törende yaptığı konuşmada ilçe genelinde daha önce tespit edilen engellerden her ay birine tekerlekli sandalye hibesinde bulunacaklarını belirterek Engelsiz Yaşam kampanyasıyla ilçede akülü tekerlekli sandalyesi bulunmayan engelli kalmayacağını söyledi. İlçedeki engelli vatandaşların sıkıntılarını ortadan kaldırmak için kolları sıvadıklarını ifade eden Nevzat Karatay, sosyal belediyeciliğin bir ayağı engelli vatandaşlar için atılan adımlardan oluşuyor. Bizim için en büyük ödül onların mutluluğu. Onların yüzü güldükçe bizim de yüzümüz gülüyor. Bu kapsamda belediye olarak başlattığımız çalışmayla ilçemizde ihtiyaç sahiplerini belirleyip her birine karşılıksız akülü araba hediye edeceğiz. Arkadaşlarımız çalışmalarını sürdürüyor. Çalışmalar tamamlandığı zaman engeli nedeniyle yürüyemeyen vatandaşlarımızın bir nebze olsun sorununu çözmüş olacağız dedi.
Biz de belediye olarak demiştik 10 tane demiştik değil mi? Daha önce. Ama bunu Allah'ın izniyle sürdüreceğiz. İnşallah bu vatandaşlarımız sağlıklarına kavuşurlar. Biz de
Biz de bu yardımı keseriz.
Bu yardımı keseriz. Bizim en büyük temennimiz o. Fakat her zaman bu kardeşlerimize
El ve ayaklarından yaşadığı sıkıntı nedeniyle rahatsızlanan Ömer Aydın, Kurtalan Belediyesi'nin engelsiz yaşam için başlattığı projeyle yeni yaşamına merhaba dedi. Başkan Karatay'ın hediye ettiği akülü arabayla hayata daha fazla bağlanan engelli vatandaşımızın mutluluğu gözlerinden okundu. Akülü araba projesinin yanı sıra başka projelerin de hayata geçireceğini kaydeden Başkan Karatay, Kurtalan'ı engelli dostu bir ilçe haline getirmek en büyük hedeflerimiz arasında. Engelli vatandaşlarımızın hayatla bağlarının kopmaması için ilçemizde çeşitli düzenlemeleri de hayata geçireceğiz. Yapacağımız çalışmalarla örnek olmak istiyoruz diye konuştu.
Selamet versin. Allah güç kuvvet versin.
Sen geç kaldın.
Biz
Hadi sen gel.